Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Seyran'la Ferit'in 30. bölümde ayrılık yaşandı arkadaşlar. Ferit Pelin'e evlilik teklifi yaptı arkadaşlar. Pelin de tabii ki de bunu seve seve kabul etti arkadaşlar. Peki Seyran'la Ferit ne zaman barışacak? Seyran Yalı'ya ne zaman dönecek arkadaşlar? Bu sorularla sizlerin karşınızdayım. Tabii ki de kesin bir bilgi yok arkadaşlar. Senaryo tarafından yeni spoiler bilgiler gelmedi arkadaşlar. Bazı iddialara göre arkadaşlar 33. bölümde buluşma olacak arkadaşlar. Yakınlaşma olacak. Seyran'la Ferit'in buluşma sahnesi olacakmış arkadaşlar. Barışacaklarmış 33. bölümde. Tabii ki de bunların hepsi iddia arkadaşlar. Kesin bilgi değil. Sizlere aktarmak istediğim kesin bilgiler olursa sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Güzel görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.